Herkese selam arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Ben Adem. Şimdi bahçemde bulunan bölgede, yani şurada normalde benim çadırım vardı. İşte tavuklarım falan içinde hala. Ama ben şurada binanın altında bir bodrum var. Şimdi içinin videosunu göstereceğim size. İşte o bodrumda e, komşumuzun bir bodrum burası. E, birkaç odun var. Şimdi onları taşıyacağım. Ondan sonra orasını e, tavuklar için yaşanabilir bir hale getireceğim. İşte yemlik, suluk vesaire. Şimdi orayı göstereyim size. Oraya da yaklaşık iki yüz tane daha tavuk almayı planlıyorum. Bakalım göstereyim. Burası normal bir bina. İşte binanın altında bodrum alanı. Şöyle. İşte burada malzemeler var. Şurası. Şimdi ben odunları buraya istif yapıyorum. Babam işte babam da odunları taşıyor buradan. Şimdi bu arayı komple boşaltacağız. Burası bir otuz metrekare falan bir alan. İşte onları ben tek tek buraya dizeceğim. Şimdi bu kapı zaten var. Burada kapıyı kapatacağız. Daha sonrasında diğer işte e, komşumuzun kendi tavukları da var. Şöyle göstereyim. Tavukları falan da var. Bunlar da şu ilk bölümde kalacak. Diğer iki bölümü ben kullanacağım hayvanlar için. Benim kendi hayvanlarım şurada çadırda. Şu an dışarı çıkarttım. E, bayağı havasız kalmışlar onlar da. Şimdi yağmur falan yağdı. Hava soğuk diye dışarı çıkartmamıştım ama şimdi durumları iyi. Sorun yok. iki yüz yedi tane hayvan var içeride. Gayet iyi. Şöyle araziyi göstereyim. Bu da benim kızım Moka. Bu şekilde burayı bittikçe göstereceğim ben size. Bittikten sonra hayvanları buraya yerleştireceğim. Şimdi bu kümesin, yani kümes yapacağımız yeri temizliyoruz ama her yerinde bu böcekler var. Ama öyle böyle değil yani. Şaşırırsınız, bir de fareler var. Normalde tavuk dediğin, köy tavuğu dediğin özellikle bunun gibi fare yer ama bunlar yemiyor. Öldürüyor, bırakıyor. Yerlerde bir sürü fare leşi var hatta. Gösterebilirsem. Nerede baba fare leşleri? Ha orada mı? Hah, evet bak. Mesela bunu tavuk öldürdü. Buraya bıraktı. Bir sürü var daha yani. Baba bak fareye bak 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 bak. Lan gezdi git. Hala orada geziyor. Şuna bak. Neyse. Burası bakımsız bir yer. Yani atıl kalmış. Oo, oo, böceklere bakın. O yüzden hani ilaçlama falan olmadığı için de böcek, fare ne isterseniz var. Bak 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 fareye bak. Odunun altında. Baba bak geziyor geziyor.
Fare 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 fare. Geziyor burada. Aha bir tanesi burada ölmüş. Farenin biri ezilmiş orada odundan. Bak, tavuklara bakın. Bunlar köy tavuğu. Şurada astrola falan da var. Hint horozu var. Şu Hint horozu mesela. Bunlara bakın. Bunlar böcek düşmanı. Şimdi babam... Of! Çekil çekil, ben orayı bir çekeyim. Şunlara bakın. Bunlar hep böcek. Şimdi tavuk gelecek. Bak geliyor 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 geliyor. Gel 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 gel. Geliyor bakın bakın bakın. Çatır çatır onları yiyecek. Evet başladı ziyafet. Evet maraton ziyafeti başladı. Hadi kızım. Hareket etmedikleri için göremiyor. Bak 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 bak. Tamam hadi haydi haydi. Yiyin onları. Ziyafet. Bunlara var ya üç gün yemez artık yemek. Şimdi oradaki odunların tamamını şimdi buraya getiriyorum. Burası üç parça kater oldu. Biz buna kater deriz. Şimdi arkada bir sıra var. Aşağı doğru. Burada bir sıra var. Aşağı doğru. Burada bir sıra daha var. Neredeyse bir otuz, bir kırk falan. Bu yüksekliğinden bahsediyorum. Ben bir yetmiş beşim. Böyle. Burası da iki, iki yirmi falan yüksekliğinde. Yani burayı doldururuz. üç sıra bitmiş olacak. Bakalım bu sene ben burayı temizleyeceğim. Süpüreceğim, ilaçlayacağım. Talaş getirdim işte. Dışarıda talaş var. Talaş sereceğim. Bir iki gün bekleteceğim. Ondan sonra tavukları buraya getireceğim.
Tekrardan merhaba arkadaşlar. Şimdi ben burayı bugün ilaçlamıştım. Yaklaşık üç saat evvel. Şöyle göstereyim. Bakın duvarlarda böcekler. Çok nadir. Yani kullandığım ilacın başarısı yüzde doksan dokuzun üzerinde diyebilirim. Ki ben odunları falan temizledim buradan. Şimdi çok fazla böcek göremiyorsunuz ama gerçekten doluydu. Yani hatta fareler falan hala can çekişiyor bak. Videoda görebiliyor musunuz bilmiyorum ama. Şurası hep böcek. Şöyle. Bu köşe özellikle. Bakın fareler hep duvarlarda. Onlara bile işledi zehir. Her yer fare dolu. Mesela şu ölülerin arasında fareler var. Bakın. Bakın. Zehir bunlara bile etki etmiş. O kadar ki fareler bile ölüyor. Yerler zaten böcek dolu. Onları saymıyorum bile. Duvarlarda birkaç tane böcek gördüm. Onlar da sersemlemiş, ölmek üzere. Normalde böyle bir yeri ilaçladığınız zaman, kapalı bir alansa bu. Ben pencereyi açık bırakmıştım ama bırakmamam gerekiyordu. Çünkü içeride tavuklar var. Hani buradan oraya gitmesin zehir diye. Ben pencereyi açık bıraktım. Buna rağmen iki buçuk üç saatte bu kadar randıman göstereceğine inanmıyordum. Bu zehrin gerçekten bayağı etkiliymiş. Hani iyi ki de ilaçlamışım. Şimdi ben burayı güzelce temizleyeceğim. Sonra tekrar ilaçlayacağım. Sonra da talaş sereceğim yere. Yarın da tavukları getireceğim. Çünkü bugün getiremem. İlaçtan dolayı tavuklar zarar görebilir. Ama yarın getireceğim buraya. Aslında bunlar böyle küçük fındık fareleri. Şimdi bu yaşıyor şu an. Bunu ben dışarı bırakacağım da. Şimdi mesela buralar hep böyle fare dolu, tamam mı? Küçük fındık fareleri bunlar. Bunların tavuklara bir zararı olmaz ama tahıllarını yedikleri için bak köşelerde var mesela. Tavukların tahıllarını yiyorlar ve ürüyorlar. Ürümeye de devam ediyorlar. Mesela burada yetişkinler var. Mesela ölmüş. Yani burada daha ölenler de var hatta. Bak mesela bu da şöyle. Şurada da var bir tane daha. Bunlar zehirden kaynaklı ölmüş ama bunlar niye ölmemiş onu bilmiyorum. Bakın. Burada da var. Burada da var. Bunlar hep mesela bu yetişkin. Bunlar hep zehirden kaynaklı ölmüşler. Ama bu küçükler neden ölmemiş? Onun için bir fikrim yok. Yani yine köşeden topladım bunu da. Hatta bunu bırakayım. Hadi git. Git sen git, yaşıyorsun, sana bir zarar vermedim ben, hadi. Mesela geziyor.